Merhaba balıklar. Artık sizinle kapatıyoruz bu haftayı. Çok güzel bir cumartesi günü ve gün batımı. Şu an güneş tam benim üzerime doğru batıyor. <laughs> Yani gün ışığında çekiyorum videonuzu. on ikinci video. Yeni hafta. Bakalım ne oluyor, ne bitiyor hayatınızda. Görelim. üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjinize dair seçeceğim. Sonra da ek deste kullanacağız ve bakacağız. Genel açılım bütün balıklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen ay, Venüs burcunuza da bakabilirsiniz. Efendim. Yorumlarınız için, kanala gösterdiğiniz ilgi için çok teşekkür ediyorum. İlk defa geliyorsanız sizler de hoş geldiniz. Umarım enerjimize ortak olursunuz ve memnun kalırsınız. Az konuşuyorum, kuşları dinlemek istiyorum. O kadar güzel ötüyorlar ki tam bahar havası. Ama yarın tekrar düşecek sıcak. Bugün yirmi iki dereceyi gördük. Erken, daha erken. Yarın tekrar herhalde bir on beş falan olacak. Haydi bakalım. İletişimde açıyoruz. Balıklara baksan. Kupa Prensi, kapı kartı, temel enerjiniz. Teklif götürme, teklif gelme, bir şeyleri başlatma, ufak adımlarla. İmparator tabii ki geldi. Şaşırdık mı? Aslında bu dönem şaşırmamamız lazım. Bu hafta herkese istisnasız geldi. E, çünkü Koç sezonundayız. İmparator Koç'un kartıdır. E, öyle bir tarafı var tarotun. Hangi burçtaysak o kart sık gelir. Yakın geçmişiniz değnek sekizlisi, değnek kralı, e, tılsım ası, şu anki durum Artist, değnek yedilisi, kılıç, e, kılıç kraliçesi, sizin kendi enerjiniz İmparator, kılıç kralı ve tılsım ikilisi. Kral kartları var, imparator var, kraliçe var, küçük tayfa da var, değnek de var. Ortaya karışık valla. Yakın geçmiş çok hızlı şekilde bir şeylerin ve çok güçlü çekimin, fiziksel çekimin başlattığı bir enerjiyle ciddiyete doğru giden bir ilişki görünüyor. Ama ne oldu bilinmez. Şu an birlikte olabilirsiniz, olmamış olabilir. Kartlar çok açık değil. Bakacağız. Ama bir şeyler orada çok hızlı gelişmişe benziyor ve sizi bir şekilde kontrol dışında kalmış hissiyatıyla karşı karşıya bırakmışa benziyor. Neden diyorum bunu? Şimdi geliyorum buraya. Şu anki durum Artist kartıyla sanki bu deste içinde yenidir.
Aa, bakmak, bakış açısı, ne olacak, ne bitecek, niye böyle oldu, planları yapmak, potansiyellere bakmak, vizyon geliştirmek. E, ne olup bittiğini anlamaya çalışıyorsunuz. Ne olup bittiğini anlamaya çalışmanızı da üzerine basarak söyleyeceğim. Altını çizerek söyleyeceğim. Çünkü hem kılıç kraliçesini hem de kılıç kralını aldınız. Biri burada, biri sizin kendi enerjiniz. Galiba ne olup bittiğini anlayıncaya kadar da frene basacaksınız. Değnek yedilisi frene basma kartıdır benim için. Belki de bir şeyler açığa çıktı ki, ki ben emin olamıyorum. Henüz böyle git gelli bir şey. Bir şey var canınızı sıkan ki önleminizi alıyorsunuz. Önlem alma kartı da olabilir bu. Neden önlem alıyorsunuz? Çünkü imparatorsunuz, kontrolü elden bırakmak istemiyorsunuz. Bunun sebepleri tartışılır. Herkesin kendine göre sebebi vardır kontrolcü olmakta. Bunun yanı sıra kılıç kralı havasındasınız. Mantık, mantık, mantık diyorsunuz. İkisinin bir arada gelmesi beni korkutur ki bir kral kartı daha aldınız. Bu ikisi bir araya gelirse benim için yıkar geçerim. Ateşimi kontrollü kullanamazsam her yer dağılır. Kendi ateşinizi belki de kontrol etmeye çalışıyorsunuz. Kendi ateşini kontrol etmek ne demek? Kendi enerjini aslında içe doğru patlatmak. O kontrolü, o ayarı yapamazsanız ki yapmaya çalışıyorsunuz. Ne kadar başarılı oluyorsunuz bilmiyorum. Tılsım ikilisiyle içinize patlıyor olabilirsiniz. Dışa da patlıyor olabilirsiniz. Ya da tam patlamak üzereyken durduruyorsunuz. Kılıç kralı çünkü şeydir, ağır bir karttır. Aman dur, bu mantıksız şimdi yapacağın şey. İyice düşün taşın. Her şeyle ilgili olabilir. Sizin de dikkatinizi çekmiştir. Buradaki küçük bey dışında, kupa prensi dışında hiçbir kupa kartı yok. İş ilişkinizi anlatıyor olabiliriz. Tamamen fiziksel çekimin olduğu bir iletişimden bahsediyor olabiliriz. Seçenekler çoğaltılabilir. Şimdi gelin ek deste bakalım ne söyleyecek. Ne kadar sakin anlattım, fark ettiniz mi? <laughs> Çünkü az önce yemek yedim. <laughs> Sakinleştim. Bir boğaya, boğa burcuyum ben. Yemek verin, sakinleşsin. Ah, yemek, yemeği severim ama eskisi kadar alakam kalmadı. Dikkat ediyorum artık. Çünkü reflü denilen bir şeyler ah başladı başladı yani. Başlamadan bitirdik umarım. Çok önlem alarak. Ama artık en azından peynirin dokunduğunu biliyorum. Çok ilginç. Yumurta biraz dokunuyor galiba. Vesaire vesaire. Değnek sekizlisi neden orada sevgili balıklar? En sevdiğim kartlardan biridir. Değnek dörtlüsü, ölüm kartı.
Ve kader çarkı. İki tane büyük arkana geldi. İkisini beraber severim ben. Bir şeyler bitecekse bite, biter. Çok da zorlamaya gerek yok benim için. Ölüm kartının ve kader çarkının gelmesi. Boyun eğeriz, eyvallah diyorsunuz. Bu videonun başına eyvallah koyayım. Um, eyvallah dediniz orada ne varsa. Uh, hayalleriniz galiba bir birliktelikti. Uzun süreli bir birliktelik, evliliğe gidecek olan bir birliktelik. Ee, ama ya bu fikrin önüne bir şeyler geçti ya bu fikir çok hızlı şekilde ortaya atıldığı gibi kaldı. Ama müthiş bir kabullenme görüyorum ben orada. Değnek kralı, bakalım ne diyecek bize orada? Bu minnoş atladı, bakalım ona. Değnek üçlüsü, tekrar değnek kralı ve savaş arabası. Tarotta hiçbir şey tesadüf değildir. Özellikle bir kartın üzerine aynı kart gelince bunu bir kez daha anlamış oluyoruz. Bu değnek kralı siz misiniz? Gerçekten emin olmak istiyorum. Yani bazen çıkıyor böyle balığa. Ben hatırlıyorum geçen haftalarda da kral, değnek kralıyla çok haşır neşir olduk. Birinizin enerjisi sızıyor buraya ama hanginizin? <laughs> Hoş geldiniz, sızsın. Şimdi orada eyvallah olacaksa olur, olmayacaksa olur diyorsunuz ama bir tarafınız hala beklenti halinde. Çünkü serde kral yani değnek kralı enerjisi var. Çekim tutamazsınız. Yani koç, aslan, yay, bunları tanıdıysanız hayatınızda bilirsiniz. Özellikle koç çok ağır. Şimdi balıktan sonraki sezonda koç biliyorsunuz çok uzak değillerdir aslında balık koç enerjisi. Yani aralarında bir sınır var. Özellikle koç sezonuna yakın. Ne demek istiyorum? E, Mart'ın sonuna doğru doğan bir balıksanız eğer koçun tabii ki o sabırsız, biraz egocu yapısını falan almış olabilirsiniz. Sınırda doğanları unutmayın. Bir önceki burcun ya da sonraki burcun olumsuz özelliklerini alma eğilimindedirler. Öyle bir enerji olabilir. Sabırsızlık. Çünkü savaş arabası kartı geldi üstüne. O da bir sabırsızlığı anlatıyor burada. Evet, beklemem gerekiyor ama neyi bekleyeceğim ki? Yani lafımı geri alıyorum. Olması gerekirse olur, olması gerektiği zaman da olur. Eyvallah diyorsunuz ama bir tarafınız olsun. Ego. Ya egomuz bizi zaten öyle durumlarda gelir ve yoklar. Kötü bir şey mi? Değil. Burada ben hani egom yok, egom var, ego büyük falan değil. Sağlıklı ve sağlıksız ego. Sağlıklı olduğu sürece egonun kimseye bir zararı yok, faydası var. Büyük işler her zaman büyük egolardan çıkar ortaya. Sağlıklı büyük egolardan. Unutmayın. Tılsım asına gelelim. Bir teklif. Denge, ay, kılıç kralı. Sizin kendi enerjiniz. Evet, kılıç kralının cevapları bulabilme isteği. Ay kartı der ki yine belirsizlik var. Cevabını bilmediğin şeyler var.
Dengenin orada gelmiş olması şeyi söyler. Yine olduğu gibi kabul etme. Yani harmoni, biraz işin suyuna, huyuna suyuna gitme. Tamam diyorsunuz ama Kılıç Kralı'yla da bu sefer yine etkinizi koymak istiyorsunuz. Yine tavrınızı koymak istiyorsunuz. Sanki şey gibi balıklar. Müdahale etmeseniz daha iyi de kendinizi olaylara müdahale etmek zorunda hissediyorsunuz. Ne bu? Sizi burada tetikleyen ne bilmiyorum ama şimdi bakın tekrar edeceğim. Değnek Kralı, Kılıç Kralı, İmparator. Bunlar kolay kartlar değil. Meskülen kartlar. Bir me-, e, feminen kart geldi ki tamamlayıcı ama o da şeydir, kılıç kraliçesidir. O da ne kadar feminen olduğu tartışılır. Ne demek yani, lazım mı bende feminen enerji? Ben zaten bu videoyu erkek olarak izliyorum. Yani belli ediyorsunuz. Ama biz kadın erkek içimize feminen ve meskülen enerjileri taşıyoruz. Burada bahsettiğim kadınlık ya da erkeklik, kendinizi bir cinsiyet sınıfına koymanız değil. Ee, bu enerjileri dengeleyebilmek. Siz bu enerjileri dengeleyemezseniz işin içinden çıkamazsınız. İkili ilişkilerde bocalayan taraf olabilirsiniz. Feminenliği de çok abarttığınız sürece, meskülenliği de çok abarttığınız sürece. Nedir? Feminen enerji daha... Şimdi burada kelimeleri de o kadar dikkatli seçmek lazım ki çünkü iş cinsiyetçiliğe de varabiliyor. Gender meselesi var. Biz toplum olarak zaten hep sürekli sınıfta kalıyoruz. Katkıda bulunmak istemem istemeden. Meskülen enerji daha atak, daha baskın, daha kontrolcü, daha işleri iş kontrolü ele almaya çalışan bir enerjiyken, enerjiyken feminen enerji daha içsel, daha bekleyen, daha duran bir enerjidir. Biz ikimizi, ikisini de yapabilmemiz lazım. Ne çok durağanlık, ne çok hareket, çok baskın olma. Anlatabiliyor muyum? Burada kartlar sizi biraz çağırıyor dengeyi sağlamanız konusunda. Denge kartı geldi. Temperance, daha ne olsun? Ama kendinizi dediğim gibi hep bir müdahale etmek zorunda hissediyorsunuz. Sezgilerim bunu söylüyor. Şimdi gelelim farklı perspektif, bakış açısı dedik. Ne var burada? Sizin kartınız Azize geldi. Çok severim. Kupa Kraliçe sizin kartlarınızdan biri. Değnek sekizlisi harika. Üste gelmişti. Tam şu çizgide geldi. Biz kartları bu şekilde bu şekilde okuyabiliyoruz. Um, yakın geçmiş, şu anki durum. Ben çok ayrı olduğunu düşünmüyorum enerjinin. Sanki birbirini takip ediyor. Yani biri beş sene önceki enerji, biri şu anki enerji falan değil böyle. Halen devam eden bir süreç. Ve işi toparlamışa benziyorsunuz. Bence sorunun cevabını buldunuz. Hani dedim ya hep benim serzin, serzenişte bulunduğum nokta neydi? Feminen enerji yok, feminen geldi. İki tane nefis feminen enerji geldi. Ve siz bunu getirdiniz. Farklı perspektifler arıyorsunuz dedim ya. Bravo. O perspektifleri geliştirmişsiniz. Ben söylemeden önce, siz bu videoya gelmeden önce zaten sezgileriniz içiniz size bunu söylemiş. Kendini artık dengele. Eksik olan tarafı çözmüşsünüz. Bulamamışsanız bile buyurun, hoş geldiniz. Burada size yol göstermek için varız. <laughs> Değnek yedilisi savunma mekanizması dedim ben ona.
Değnek şövalyesi, değnek ası, tılsım dörtlüsü. Teşekkür ederim. İşimi çok kolaylaştırdınız. Savunma pozisyonunuzu almanıza neden olan ateş enerjisi. Ben feminen enerjime yoğunlaşacağım. Ateş enerjisi canımı o kadar yaktı ki bu kadar acelecilik, bu kadar sabırsızlık, bu kadar aa, olsun bitsin. Hayır, bunu artık kapalıyım. Ve bunu dediğimiz yerde de biz bir yönümüzü değiştirmeye çalıştığımız anda mutlaka karşımıza şey çıkacaktır. Bizi ayartmaya çalışan aynı türden enerji gelecektir. Hepimiz yaşıyoruz bunu ama siz kapalısınız. Darararım. Güzel. Tılsım dörtlüsü. Çok niyetiniz yok bu kuralınızı bozmaya, en azından aldığınız bu kararı bozmaya. Öyle ama gerçekten sigarayı bıraktınız değil mi? Çok kararlı gidiyorsunuz. Ertesi gün emin olun sabahtan akşama kadar sigarayla alakalı her türlü şey, sizi baştan çıkaracak olan her türlü şeyle karşılaşacaksınız. Bu böyle bir yirmi bir gün falan devam eder diyorlar. yirmi birinci günden sonra alışkanlığa dönüşür. Aklınızda bulunsun. Kılıç Kraliçesi, Değnek Prensi, Değnek Altılısı, Kılıç Onlusu. Yine aynı enerji. Ne demek istiyorum? Mantığınızı da ön plana çıkararak ateş enerjisine karşı koymak istiyorsunuz. Çünkü ateş enerjisi canınızı yaktı. Ne anlamda kılıç onlusu? Ee, bilmediğiniz sularda yüzme isteği, evet, ama size kılıç, arkadan saplanan kılıçlar olarak geri dönmüşe benziyor. Acı çekmek istemiyorsunuz. Evet, sahnelerde olmak çok güzel, dikkat çekmek çok güzel, birden fazla insanın kalbini vesaire çalmak çok güzel. Ama sonuç bir anlık ateş enerjisi, hop. Çok cinsellik sezinliyorum. İnanılmaz şey var burada. Um, ne kelimeyi unuttum ya. Dur bakayım bir dakika. Psikolojide bir adı var bunun. Ama neyse gelir. Değnek kartları. Özellikle değnek sekizlisinin öyle bir şeyi vardır. Ee, kule kartının öyle bir gizli anlamı vardır. Aa, kelime gitti. Fallik. Fallik dönem, çocukluk dönemi vesaire. Ee, ne bilmiyorsanız tıklayın Google'a bakın. Artı on sekize girmek istemem. <laughs> İmparator. Kılıç yedilisi, kupa ası ve tılsım şövalyesi kartı. Umarım gün batmadan yetişiriz. Karardı görünüyor mu? Görünüyor. Hadi bakalım beş dakikada. Evet, kontrolcü olmaya çalıştığınız şey çok çok kendinizi kandıracağınız bir yerde durmak istemiyorsunuz. Ve tılsım kartı çok güzel bir pozisyonda geldi. Tılsım şövalyesiyle stabillik ve kupa asını yanında aldı. Daha birbirini tamamlayan enerji, toprak ve su enerjisi. İmparatorluğunuzu orada konuşturuyorsunuz. Aa, dedim ya, karşınıza hep sizi vazgeçirmeye çalışan şeyler çıkacaktır. Karar aldınız. Onun farkındasınız. Stabilliğinizi bozmak istemiyorsunuz. Yavaş ama emin adımlarla gidiyorsunuz. Kılıç Kralı, Dünya kartı, tılsım altılısı kartı, tılsım yedilisi kartı. Nefis bir enerji burada. Bir döngüyü kapatma, size hizmet etmeyen her türlü şeyi, yani o kendi içinizdeki bocalama, acaba mı, kandırılır mıyım, savunmamı bıraksam vesaire. O kadar eminsiniz ki dengeyi yakaladığınızı görüyorum tılsım altılısı kartıyla. Ve artık yeni bir yol var. Tılsım yedilisi ne demek? Bir şeylere gerçekten emek vermeye hazırsınız. Tek gecelik vesaire değil. Artık bu gibi şeylerle işiniz yok. E, emek vereceğiniz e, ilişkilere, yatırım yapabileceğiniz ilişkilere yöneliyorsunuz. Tılsım ikilisi, kılıç dokuzlusu, tılsım onlusu, kılıç beşlisi. Ama elbette ki kolay değil. Tekrar içe dönüp acaba mı? Sizi vazgeçirmeye çalışan enerji hep sizin kendi enerjiniz. Kılıç beşlisi onu gösteriyor. Kendi kendinizi sabote etme, düşüncelerinizde kafayı yorma. Erek ne? Tılsım onlusu. Hakikaten emek vereceğiniz ilişkiler, uzun süreli ilişkiler. Ama ya yakalayamazsam diyorsunuz, ya olmazsa diyorsunuz, ya bocalarsam diyorsunuz. Bu da bir anksiyeteye neden oluyor. Uykular kaçıyor. Kupa Prensi, tılsıması, tılsım üçlüsü, değnek ikilisi. Nefis. Tılsıması neredeydi? Şuradaki karttı. Burada tekrar geldi. Başlangıçlar iş yerini gösteriyor, bekleyişi gösteriyor. Ama bence iş yerinden öte, işin içerisinden çıkamadığınız noktalarda danışma almaktan, danışma almaktan, <laughs> tavsiye almaktan, öneri almaktan kaçınmayın der. Yakın arkadaşlarınızla konuşabileceğiniz gibi akıl sağlığına güvendiğiniz, otoritesine güvendiğiniz, daha doğrusu mantalitesine güvendiğiniz, mentor, en doğru kelime bu, mentorluğuna güvendiğiniz bir kişiden yardım alabileceğinizi söylüyor. Çünkü karar vermekte ve seçim yapmakta her nedense neye bakıyorsanız bakıyorsunuz, kendinize göre yorumlayın bunu. Zorlanıyorsunuz. Bir başlangıç yapmak istiyorsunuz hayatınızda. Her şey, yeni bir iş, yeni bir hayat, yeni bir memleket, yeni bir şey. Taze bir enerjiyle gitmek istiyorsunuz. Aşkın da aslında bu değişimle beraber geleceğini de biliyorsunuz. Ama işin içinden nedense bir yerde çıkamadığınız bir nokta var. Burada da işte tarot diyor ki yardım almaktan kaçınma. Benden bu kadar balıklar. Umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yardım almayı, <laughs> yorum bırakmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Sevgiler. Bay bay.